Evet arkadaşlar merhaba. on dört Eylül iki bin yirmi bir Salı günü akşam yarışlarında Wolverhampton'dayız, İngiltere, Birleşik Krallık. Ee, Wolverhampton'da arkadaşlar tam yedi koşu, normalde sekiz koşu ama tam biz yedi koşuyu alıyoruz tabii otomatikman. yedili plase ve, e, diğerleri için tabii ki. Evet, e, saat on dokuz yirmide birinci koşuyla yedili plase başlıyor. Wolverhampton'da, e, yine bir sentetik türü, tapeta denen sentetik kum, e, olarak, e, pistler, e, malum. Evet, burada değerlendirmemize girdiğimiz zaman handikap üç yukarı İngilizler bin yedi yüz kırk başlığımız var. Bu bin yedi yüz kırk zaten Wolverhampton'ın, e, klasik, e, bir metresi nedense. bin yedi yüz kırk hep. E, burada üç, iki tane safkan normal şartlar altında, yani kısaltılmış olarak arkadaşlar, aslında çok da zor, e, kolay olmayan bir ayak bu. Birinci koşu. üç numaralı Diamond Jill, William, e, özür dilerim, Richard Kingscote'la ve dört numaralı Hella Va Pace. Hella Va Pace, Rob Hornby arkadaşlar. Burada, e, iki tane safkan çok ön planda bize göre. E tabi bunların dışında bu ikisinin düşmesi durumunda çok farklı atlar gelebilir. Burada, e, yedili plasede para kazan yapmak istiyorsanız bu ayağa biraz at yazmanız lazım. Açıkça söylemek gerekirse. E, bilhassa bu Başik var. sekiz numara. E, bir numara var. iki numara var arkadaşlar. Bu iki tane safkan da devreye girebilir. Yani bir, iki ve sekiz de devreye gelir. Yani üç, dört, e, normal şartlar altında yeterli gibi. E, ama bunlar düştüğü anda bir, e, ve, e, sekiz, e, evet. Bunlar da devreye girebilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, sekiz toplam beş at yani. Buraya yazdınız mı? Yedili plase oynayan arkadaşlar için duyurulur. Evet, şimdi, e, altılı ganyan Maiden mücadeleyle başlıyor. İki yaşlı İngilizler bin yedi yüz kırk yine. Saat sekize on kala. E, arkadaşlar toplamda dört tane at burada ön planda. üç numaralı Dream Harder Safi Osborne'la. Bu Safi Osborne biliyorsunuz, e, bayan apranti konumunda ama. Apranti ama gerçekten jokey kıvamında bir apranti bu. E, ve gelecek vadeden bir apranti açıkçası söylemek gerekirse. E, ilk atımız, e, Dream Harder üç numara. Zaten kendi ailesi antrenörlüğünü yapıyor bu safkanın. E, ve ikinci atımız dört numaralı Majestic Fighters James Doyle'la. Bunlar böyle birer kere koşmuşlar ikisi de. Dream Harder'da ilk koşusunda dördüncü olmuş. E, Majestic Fighter'da beşinci olmuş.
E, Ekürler arkadaşlar ön planda beş ve altı. Hector Crouch ve William Buick Godolphin ekürleri. Ve bir numaralı Adel diyoruz Jack Mitchell'le e, arkadaşlar. Jack Mitchell de durdu bu aralar, yani çok bir şey yaptığı yok. üç dört ekürler beş altı ve bir diyoruz buraya.
Arkadaşım
E, tam dört tane safkanla buraya geçtiğimiz zaman e, artık rahat ederiz herhalde. Geçiyor, rahat geçeriz diye düşünüyorum.
başka hiçbir şey yok.
Arkadaşlar yirmi yirmide ikinci ayak üçüncü koşu handikap iki yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre.
Oğlum beş saat
üç tane safkan var burada ki e, içlerinden bir tanesi de alternatif banko arkadaşlar. Normal şartlar altında iki numaralı Whitcliffe e, burada alternatif banko.
Daha.
Ama e, tabii burada iki tane daha at var ki altılıyı biraz hani parayı hafif yukarı çekecek şekilde bir numaralı Astrot Safiye Osborne'la yani indirim alarak geliyor buna.
Beş saat. Ama sen
Yine bu The ten for ten partnerlerin atına biniyor. Yukarıda da öyle Safiye Osborne ona biniyor. ten for ten partner. Burada da ten for ten partner.
Ahtapotu oraya mı götür?
E, ve altı numaralı Fille de la Lune Jane Elliott'la. Bu da bayan e, jockey arkadaşlar. Bu apranti değil, jockey. Ama çok e, kıytıroz böyle atlara biniyor. E, iki alternatif banko dedik. bir ve altı arkasından dedik arkadaşlar. Muhtemelen e, iki kazanacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar dördüncü koşu günün en zor koşusuna geldik şimdi. Yani imkanı olanlar kapatsın diyeceğim ama değer mi bilmiyorum ki. Yani buna değer mi e, kapatmaya. Handikap üç yukarı İngilizler üç bin üç yüz yirmi metrelik bir e, üç kilometreden fazla bir mesafe. on üç tane safkan bir araya gelmişler. Evet şimdi e, altmış iki buçuk en yüksek kilolar ve elli yedide en düşük kilolar gördüğümüz zaman. Tam yedi tane safkana yer verdik. Bu on üç atın yedisine yer verdik. altı numaralı Flying Standard Jack Mitchell'le. yedi numaralı Retrospect Thor Hammer Hansen. dört numaralı Robium Ben Robinson. beş numaralı Fort Denison, evet, Richard Kingscote'la. bir numaralı Beggarman David Probert'la. iki numaralı Hanafi William Buick ve üç numaralı Be Easy James Doyle arkadaşlar. Burası altı, yedi, dört, beş, bir, iki, üç.
Yarın ödevlerini göstermeye unutma.
Yani açıkça söylemek gerekirse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şöyle full kapalı arkadaşlar. Evet, aşağılarda bir şey göremedik. <laughs> Baktık aşağıya, eğildik fakat bir şey göremedik. Evet, burası altı, yedi, dört, beş, bir, iki, üç arkadaşlar. Sıralamamız böyle. Zor, <clears throat> çok zor bir ayak açıkça söylemek gerekirse dikkat diyoruz.
Beşinci koşudayız. Handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz kırk. <clears throat> Devam ediyoruz tekrar. bin dört yüz kırklar, kırklı, küsuratı kırklı koşular. Arkadaşlar burada dört tane ata ihtiyacımız var. üç numaralı Frov, ilk atımız William Buick'le. yedi numaralı Alphonse Carr, Richard Kingscote'la. sekiz numaralı Trevolli, Bill Garrity ile ve dört numaralı Echo Beach, James Doyle arkadaşlar. dört tane at burası için gayet yeterli. üç, yedi, sekiz, dört yani üç, dört ve yedi, sekiz şeklinde. Altıncı koşu Maiden koşusu. Arkadaşlar birinci iki bin yedi yüz sterlin gibi bir cüzi ikramiyeler var. Yani her şey, her an her şey olabilir bu koşularda. Ee, biz hatırlıyoruz geçen sene yüz otuz beş bin lira veren bir altıda beşte kalmıştık bu, e, Wolverhampton'da. Ee, o hala içimizde yara oldu o. Ee, evet bizim atımız gelse tabii bir yirmi otuz bin verecekti ama, e, neyse uzatmayalım. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz yirmi, e, metredeyiz şu anda. bin iki yüz yirmi metreden bakıyoruz olaya. Arkadaşlar şimdi, e, burada yine zor bir ayak bizi bekliyor. beş tane safkanla buraya geçeceğiz. on üç numaralı Pure Charmer, ilk atımız Karen Shoemark'la. Zaten sırıtıyor yani. iki numaralı Astral Beat yine sırıtıyor. Gördüğünüz gibi Luke Myers ile altmış dokuz handikap puanıyla. Şimdi bundan sonrası önemli olan on bir numaralı Calm Universe David Probert'la, on numaralı Atlantic Heart burada Jack Mitchell'le ve on iki numaralı Hayat. Burada James Doyle'la. Hayat su falan gibi bir şey oldu mu? on üç, iki, on bir, on, on iki dedik. Ancak tabii ki burada, e, arkadaşlar bu ayakta A G F oranlarına bakacağız. Çünkü, e, çok emin olamadığımız böyle bu Crimalta Island'lar, Bellas Bucket'lar, e, Alamado Del Rio, Alamado var. Del Rio'lar, Marco Botti'lerin antrenör ettiği bunlar yani, e, nasıl olacak? Çok riskli bir ayak bu. Biz ama on üç, iki, on bir, on, on ikiyi, daha doğrusu iki, on, on bir, on iki, on üç. Yukarıda bu var, iki var. on, on bir, on iki, on üç bu şekilde beş tane safkanla geçiyoruz. Evet. Ve son ayaktayız şimdi. Arkadaşlar son ayakta tekimiz var. Handikap üç yukarı İngilizler bin yirmi. Burada mesafesi kısa olan bir koşuda tekimiz var. Bakın tek bulamadık ama tabii ki ikinci ayakta yani üçüncü koşuda iki numara alternatif bankomuz. O bir gerçek. Buradaki Whitcliffe William Buick'le iyi koşacak. E, muhtemelen de alacak. Yani onu düşünebilirsiniz. Ama burada e, bizim çok güvendiğimiz bir at var. dört numaralı Twice a Kelly, Twice as Likely. Yine William Buick biniyor buna. Yani bunlardan bir tanesini kazanacak arkadaşlar William Buick. Belki de ikisini kazanacak tabii, o da olabilir. E, ona göre kararınızı verin. E, yani dört numara burada William Buick'in bindiği Twice as Likely veya e, üçüncü koşudaki iki numaralı Whitcliffe. O da William Buick. Önemli bir nüans. Bunlardan bir tanesinin kazanacağını düşünüyoruz. Acaba hangisi kazanacak? Biz buna inanıyoruz kazanacağına. Burada twice as likely ile. Ama tabii ki bilemeyiz. E, yarış bu e, diyoruz. Evet arkadaşlar, e, tüm bu biliyorsunuz e, şablonlarımıza marksportahmin nokta com'a üye olarak da ulaşabilirsiniz rahatlıkla. Gördüğünüz gibi Kempton Park falan hepsini veriyoruz arkadaşlar. Burada tek geçmiştik bunu. Bakın tek geçtik. Daha evvelden e, yapmış olduğumuz Brighton kuponunda bunu tek geçtik. Buraya bir iki at koymuştuk zannedersem. Böyle arkadaşlar yani e, bir gözünüz bir kulağınız bu tarafta olsun. Evet, Wolverhampton'la ilgili söyleyeceklerim sona eriyor. İyi bir e, yarış akşamı geçirmenizi diliyoruz arkadaşlar. E, bir sonraki yarış gününde e, tekrar görüşelim. Daha evvelden de Yarmouth e, videosu yayında. Ankara ve Kocaeli videolarımız da yayında diyoruz ve herkese bol şanslar diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.